Ben niye bunu böyle bir şey yaptım? Ben niye böyle bir şey yaptım? Vallahi Doran Shield alacağım. Aslında şeyi de alabilirim. Ya Doran Shield kalsın ya. Ya sıkı. Canını sevdiğin onu anlat kral, seviliyorsun. Ya bir gün ben sigarayı bırakmışım Johnny Win. O sıralar böyle bazı da olaylar geçmiş üstümüzden. Bizim de takıma yeni bir menajer gelecek. Benim sevdiğim bir arkadaş. Cüneyt de o aralarda o da böyle sigarayı bırakmış. O da böyle triplerde. Neyse abi ben böyle sabah kalktım uyandım. Ağzımda bir bok tadıyla salona geldim. Hani sigarayı içtim, sabahına bıraktım, anladın mı? Dün geceden de üç beş paket sigara içtim. Hani sigaraya last dance hesabı. Her neyse patron. Ben bir geldim böyle, böyle benim suratta böyle bir mışmıla surat. Cüneyt'i gördüm böyle artist artist oturuyor. Yeni menajeri bekliyor. Yeni menajeri sevmedim. Lan dedim Kenan ne oldu dedim, hayırdır dedim, bu surat ne? Bana dedi ki oğlum ne hayırdır falan yaptı. Yeni bırakmışım sigarayı mıragırayı. Ulan dedim ben de bıraktım sana hayırdır falan. Neyse menajer geldi, adamla niye geçineceğiz? Açtım ben kapıyı, Cüneyt de mutfakta. Cüneyt dedi ki kapıyı açsana. Her neyse yine eyvallah çektim. Adam sigarayı bırakmış falan. Eyvallah çektik. Menajer geldi. Baktım böyle menajeri artist artist konuşuyor. Seni kim aldı bu takıma? Yok bilmem ne falan. Oğlum dedim Kenan dedim biraz misafirperver olsana. Bak herif yeni gelmiş falan. Lan sana ne ayı, sana mı soracağım dedi. Ben de tabii yeni bırakmışım ya sigarayı. Sinirler tepemde. Ulan buna gerildim. Mutfağın orada da bizim bir sandalye var. Sandalyeye bastım. Tokatla havada uçtum böyle, havada da uçarken tükürdüm elime. Bam diye bunun kafaya bir oturtursun. Lan dedi, ayı şu dedi ne yapıyorsun, bir yumuşadı falan filan derken ben bunu böyle bir temiz bir dayak attım buna. Hani Osman ölecek, bu ne ya? Ben yanlış item mi başladım acaba? Osman gel bakayım ne oluyor. E flash yapacağım Osman. Osman E flash yapacağım. Ay abi biz neyiz Osman? West'in en iyi duosu falan mıyız kardeşim ya? Ben bence Malphite T P atacak, çok uzatmayalım. Bak bunlara T P atacak adam. Beyni basıyorsa tabii. Çıkalım bence Osman'ım gel. Ama attı adam T P'sini. Osman E U West'in en iyi duosu falan mıyız abisi ya? Ben anlamadım yani. Beyler mecburen bu şeyi yapmam lazım. Osman bak bakayım buraya. Tamam ya, tehlike yok. Benim bir burayı bir pushlamam lazım beyler şu an. üç Q sonra W vereceğim beyler. Acaba adam benden önce mi altı olacak? Evet ölmüş olabilirim beyler. Adam altı mı olacak?
Adam altı olacak mı lan acaba? İyi olmadı, tamam. Şu an burada last hit ata ata gidiyorum. Gene wave'i biriktiriyorum ki hem kuleye iyi damage çıkartabileyim beyler, hem de minyon avantajını kullanayım. Pushlamamın bir mantığı yok. Gerçi pushlamak da gene okey. Ama böyle last hit de gitmek. Şu wave'i de mesela bekletebilirsem şöyle şu ayağımla vurayım. Diğer minyonlar damage yemesin ki şu wave'e de yetişelim, anladın mı? Bilerek bu ayağımla vuruyorum ki bütün minyonlar bir anda burst yemesin diye. Adama öyle Q basic Q yapıp çıkmam lazım. Trade'leri kazanamıyorum zaten. W'ye verecektim. Gene otomatikmen Q'ye verdim. Tamam. Bak şu an mesela wave'i böyle yaptığım için benim yürüme potansiyelim var. Bunu alabilirim. Krebe bakabilirim varsa. Krebe bakmak hoş olacak. Her türlü E tutturmam lazım adama. Başka türlü kazanamayacağım. Nidalee gelebilirmiş. O yüzden e, çok bir agresiflik yapmak istemiyorum. Malphite ulti atarsa direkt ölürüm. Ama Vision'ımın var şurada. Tamam, çok temiz. Benim ultiye onun ultiyi değiştik. Çok yani gayet worth bir olay beyler. Gayet güzel takastı mesela. E tutturabildim adama. Osman adamın ultisi yok. Tamam, Nida tapmış. Kaybetme ihtimalimiz yok ya Osman. Vallahi E flash deneyebilirim Osman şunlara geldiğinde. Ne diyorsun? Tamam, hiç sıkıntı değil. Ben nasıl yedim onu? Ay Osman kaç. Ha, Osman'ın ultisi yokmuş ki. Ay oğlum sen nesin? Gözlerime inanamıyorum. Oğlum telefon çalıyor Osman. Ulaş Gül kirpik alıyor. Efendim Ulaş abi. Osman takıma supa seni istiyorlarmış Osman. Bak Ulaş abiyle konuşuyorum telefonda. Tamam abi yollayacağım. Bon servisi bende, sen rahat ol. Osman hayırlı olsun. Sup Osman Niki ile oynamanı istiyorlar ama Osman Niki ile değil. Aman Allah'ım, Osman the legend player ya. İşte buna Osman yine mobilere konu etti rakibi. Sup, sup, Tüman üç yüz altmış bir oldu ya resmen adamlar. Lane'i de iyi bıraktı herif. Sup Ghostman. <laughs> Ghostman. Helal. Ay! Nidalee Q atmasa Malphite'ı öldürmüştüm. Enti. Flash olsa böyle bir anda Ma Nidalee'nin Q'suna flash atıp Malphite çıkıp da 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 diye öğütürdük ne güzel. Çıkı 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 çıkı. Öyle bir tane daha, bir tane daha be yavrum. Gel lan bir tane daha lütfen ya. Kaşarlığın lüzumu.
Tamam adama. Tak. Bir tane daha. <laughs> Oğlum yat doğru Urgot şey Urgot benim lan. Malphite. Urgot benim. Kendi kendime küfür eder olduk artık. <laughs> Ee, hop Goredrinker bitti. Şimdi bu adamı Goredrinker gibi beyler şey change up. Gel gel. Sen rahat ol. Ay kıs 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 kıs. Ey kıs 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 kıs. Bilerek hemen bir tık böyle bir adım geri attım ki T P'ye Malphite da fear yesin diye beyler. Anladınız mı? O böyle bak. Şöyle bir hareket yaptım. Kendimi geri attım ki Malphite'a da hani tadına baksın diye. Anladın mı? Tık tık yaptım şöyle. Osman öldür lan onu. Ay. Beyler Malphite o flash'ı atmasaydı Nidalee ölecekti onu, öyle düşünün. Malphite'lık pek bir durum da yok yani. Abi yayın için genel izleyici yazıyordu galiba, yanlış oldu bu küfürler küfürler ne böyle. Bizde küfür olmaz kardeşim, sen bizim ne zaman küfür ettiğimizi gördün ki? Arada. Güzel. <laughs> Ez. <laughs> Kime niyet kime kısmet misali oldu, gördünüz mü? <laughs> Kime niyet kime kısmet. Biz Nidalee'yi istedik, yukarıdan bize Malphite'ı verdiler. Bu adam yalnız bize bir stun atarsa. Devamke. Gordur'un kırdan bir anda full canını ta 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 her yerden tarasaydım adamların ne makara olurdu ya. Urgot'a artık Sterak alınıyor ve ben ne aldım kardeşim? <laughs> Ay. Abi yapma ya. Nasıl ölmezsin sen ya? Nasıl ölmezsin ya? Abi çok yakındı, çok yakındı ya. Bunlara bir Goredrinker atalım da onlar mı gor, ben mi onlara gorum belli olsun misali, anladın mı? <laughs> Bir de doğru gitsin mi? Şu hayatta bir şey de doğru gitsin be. Abi nasılsın? Kapıya kısılsın Bulaguronax. <laughs> Hiç komik olmayışına güldüm ha, yanlış anlama bunu Burnax, makara yapmadım. Çok espriler bugün had sefada. Malphite sana ne oldu, hayır, hayırdır? Drake de yapabiliriz ya. Öyle bir deep vision atayım ben size. Aman aman. Beyler şu an oyunun kopma noktası, o yüzden bir tık ciddiye bağlamam lazım. Yoksa oyun zor olabilir. Alın Drake'i. Fight bakabiliriz bak, pozisyonumuz hala iyi. Çok güzel. beş kişinin arasından nasıl geçirdim onu ben? Aman oğlum onu. Tamam, kötü ulti. Aha. Hadi. Çok güzel Osman bas, helal, tamam. Bunu alıp kaçalım ya. Güzel bir şey bak, blue'ları var, o blue'yu da alalım da öyle base atalım Osman. üç yüz altmış bir abi Osman ile Leylü'nün ne o? <laughs> Ha ölmeyeceğim lan, ölmeyeceğim. Lan Gordon'un kırı erken basmamasaymışım var ya. Orada Gordon'un kırı basıp şov yaparmışım. Aman aman aman. Ay ne güzel oturdu lan ona. Öldü. Zonya'sı var herhalde ki böyle bir şey yapıyor bu adam. Yok yokmuş, varmış. Itemlar neye benziyor? Abi E'ye bas senin ben. Ay ya Osman ayağımızı <laughs> Oy. Gotman Show. Gotman Show. Futbol Osman röveşata attın herife. Osman tabiri caizse şov yapmaya devam ediyor. D P atayım istiyorsan bitirmeye oynayalım Osman. Ne diyorsun? Lifesteal al bakayım oradan. Gel abisi. G G. Stay high. Kardeşim.
Yeah, I'm a slave for you.